Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on dört Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi. Akşam saatlerinde bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Borusan hissesi geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdiği, istatistiki verileri ne durumda, alanı satanı, A K D'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Borusan Boru hissesi BRSAN geçtiğimiz haftanın son işlem gününü yani on üç Aralık Cuma'yı yüzde bire yakın artışla dört yüz elli dört T L seviyesinden kapattı. Seans açılışında negatifti, aşağı yönlü bir hareket vardı. Ancak ardından hızlı şekilde toparlandı. Görüldüğü üzere dört yüz kırk yedi lira civarlarından ve günü de yüzde bire yakın primle kapattı. BIST yüzden de günlük bazda pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Zira dün BIST yüz yüzde sıfır altmış altılık artışla günü kapattı. BIST yüzde gün boyu negatif olduğunu neredeyse söyleyebiliriz. Saat on yediden sonra özellikle gelen alım ile pozitife döndü ve gün ve hafta kapanışında on bin yüz yirmi beş puan seviyesinden yapmayı başardı BIST yüz. Uzun süre sonra iki hafta üst üste on bin puan üzerinde, e, hafta kapanışı yaptığını söyleyebiliriz BIST yüzün. Zira bilindiği üzere geçtiğimiz hafta Cuma'yı da on bin puan üzerinde kapatmıştı. Ondan önce de aylardır on bin puan üzerinde hafta kapanışı alamıyorduk malumunuz olduğu üzere. Borusan'a dönecek olur isek dün gün içerisinde gördüğü en düşük rakam dört yüz kırk yedi T L oldu. Onu da biraz önce belirttiğim üzere şuralarda saat on bire gelirken gördü. Hissede gün içi gördüğü en yüksek rakam dört yüz elli altı lira idi ve, e, dört yüz elli dört T L'den de yani gün içi gördüğü en yüksek rakama yakın seviyeden de günü kapattı. Hacmine baktığımızda altı yüz on üç bin dört yüz üç lot hacim yaptığını görmekteyiz. Bunun da T L karşılığı iki yüz yetmiş yedi milyon üç yüz otuz sekiz bin iki yüz yirmi dört lira olarak gerçekleşti. E, iki yüz yetmiş yedi milyon T L'lik hacim rakamı Bor-, Borusan tahtası düşünüldüğünde çok yüklü bir rakam sayılmaz elbette. Ancak düşük de değil, ortalamaya yakın bir hacim rakamı diyebiliriz. Borusan'ın kamuyu aydınlatma platformu sayfasına baktığımızda bu hafta için gelen yeni bir kap bildirimi olmadığını söyleyebiliriz. Geçelim e, A K D'sine hisseyi bu hafta, e, haftanın son işlem gününde kim almış, kim satmış, buna birlikte göz atalım. Borusan tahtasının A K D'sinde on üç Aralık iki bin yirmi dört Cuma günü alım tarafında ilk sırada Bank of America'yı görüyoruz. Bank of America sabah daha düşük seviyelerden hissede satıcıdaydı. E, bu hafta pek çok hissede bu durum gerçekleşti Borusan'da, özellikle son işlem gününde. E, Bank of America, e, Hisseleri baskılama gayretine girişti. Daha düşük seviyelerden satışta gördük. Akabinde hisseler yürüyünce de alıma geçtiğini gördük. Bank of America'nın örneğin dün Borusan tahtasında elli beş elli altı bin lotu dört yüz elli bir lira otuz yedi kuruş ortalamayla sattığı görülmekte. yüz on dört bin lotu dört yüz elli iki lira yirmi iki kuruş ortalamayla aldığını görüyoruz. Yani şu elli beş bin lotta neredeyse lot başına bir T L civarında terste kaldığını söyleyebiliriz. Bu nedenle gün sonu itibariyle aldığı elli sekiz bin beş yüz lotun maliyeti dört yüz elli üç T L seviyesine yükselmiş. Ancak bununla birlikte hisse günü dört yüz elli dört lira düzeyinden kapattığı için gün sonu itibariyle terste kalmadığını da söyleyelim. Tacirler üzerinden dün on dört bin lot alınmış, dört yüz elli dört buçuk liraya yakın maliyetle. Yatırım finansmandan on bin lota yakın alım yapılmış, dört yüz kırk dokuz buçuk liralık maliyet ile. Ziraat yatırım üzerinden yaklaşık altı bin lot, A L B yatırımdan beş bin altı yüz lot alındığını görüyoruz. dört yüz elli üç seksen maliyeti var A L B'nin de gün bazında. Diğer aracı kurumlara da yaklaşık on dört bin lot gitmiş. Bugün için alım tarafında, daha doğrusu dün için alım tarafında Ziraat Yatırım'ın dört yüz kırk yedi buçuk lira ile en iyi maliyetlenen kurum olduğunu görmekteyiz. Satış tarafına baktığımızda ilk sırada İş Yatırım geliyor. yirmi bin lota yakın satış yapmış. dört yüz elli bir lira seksen kuruş maliyet ile. T E B Yatırım'dan on iki bin beş yüz lot satılmış. dört yüz elli altı lira ortalamayla. Yapı Kredi'den on bir bin lot satılmış. dört yüz elli lira elli kuruş ortalamayla. Info Yatırım'dan yedi bin dört yüz lot satılmış. dört yüz elli beş liraya yakın ortalamayla. Q N B'den yedi bin üç yüz altmış beş lot dört yüz kırk dokuz lira ortalamayla satılmış. Diğer aracı kurumlardan da elli bin lota yakın satış yapıldığını görmekteyiz. Satıcı tarafta diğer aracı kurumların açık ara ağır basması bir hayli olumlu. Pek çok farklı aracı kurumdan mal çıkıldığı anlamına gelir. Diğer kaleminin alım tarafında ise on dört bin lot gittiğini görüyoruz. Arada yaklaşık otuz beş bin lot var diğer kaleminin satış ve alış arasındaki farkı. Bu otuz beş bin lotun BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcıya, BOFA ve tacirler öncülüğünde kurumsal yatırımcıya geçtiğini söyleyebiliriz. Bu da olumlu bir A K D'ye işaret eder. Hissede zaten bu olumlu A K D'nin karşılığı olarak günü yüzde sıfır nokta doksan dörtlük artışla kapattı dün itibariyle. E, kapanış tahtasına geçmeden önce şunu da bir ifade edelim. Ardından kapanış tahtasına geçelim. Çolendi Menkul'den dün iki bin beş yüz lot alınmış ve satış yapılmamış görüldüğü üzere trade gayretine girilmemiş. Yine e, trade gayretine çok girmeyen kurumlardan biri Şeker Yatırım olmuş. üç bin altı yüz lot alıp sadece altı yüzünü satmış. üç bin lottan fazla elinde dün itibariyle hisse kalmış. A L B üzerinden hakeza dört bin dört yüz lot satılmış on bin lotun.
Yarısından fazlası elinde kalmış. Yatırım finansman benzer şekilde çok trade gayretine girmemiş. Bunlar olumlu denebilecek hususlar aracı kurum dağılımında. Kapanış tahtasında dört yüz elli dört lirada bin dokuz yüz lota yakın alım emri, dört yüz elli dört lira yirmi beş kuruşta üç yüz altmış üç lot seviyesinde satış emri olduğunu görmekteyiz. on kademe bazında baktığımızda alım tarafında on beş bin lotun üzerinde alım emri, yine on kademe bazında baktığımızda satış tarafında yirmi sekiz bin lot satış emri olduğunu söyleyebiliriz. Tahtanın tamamında alım tarafında elli dört bin lot alım emri ve yine tahtanın tamamında satış tarafında yüz yirmi altı bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. Kapanış anındaki işlemlere geçer isek on sekiz sıfır beş ila on sekiz on arasındaki karanlık odada yapılan işlemlerde dört yüz elli dört T L seviyesinde iş yatırım üzerinden alımlar yapıldığını ve satış tarafında pek çok farklı aracı kurum olduğunu görmekteyiz. Borusan e, hakkında ara ara videolar çekiyoruz bilindiği üzere. E, aracı kurum dağılımı, alanı satanı, A K D'si, tahtası, istatistiki verileri bu şekildeydi. Son videosuna baktığımızda en son yedi Aralık'ta çekmişiz. Yani geçtiğimiz hafta cumartesi çekmişiz. Bir hafta sonra yeni videosunu çekmiş olduk. E, burada destek ve direnç seviyelerine de değinmiş idik. Göz atabilirsiniz. Şöyle geçtiğimiz haftaki videosu bu. E, bu aralıkta biraz daha zaman geçirebileceğini ifade etmiştik. Yine bu aralıkta hareket etmeye devam ettiğini görüyoruz açıkçası. Geniş perspektiften baktığımızda düşen kanal direnci ve yükselen kanal desteği arasında hareketine devam ediyor hisse. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.